Birazdan arkadaşlar ocağımız güzel bir köz yaptıktan sonra, bu arada tabii çayımız kaynamış olacak. O kozları, közleri, külleri şu patateslerin, soğanların üzerine atacağız. Harika bir kumpir yapacağız kendimize. Evet, patateslerimizi, soğanlarımızı gömdük. Buraya içine böyle. Yukarıdan şuradan ocağı yaparken bir delik bırakmıştım. Oradan böyle közleri, külleri atıyoruz. Yukarıda çayımız zaten hazır demlendi. Birazdan patatesleri çıkaracağız. Oh, tuzlayıp tuzlayıp yiyeceğiz. Kaşarımız yok değil mi Atilla yanımızda?
Maalesef kaşarımız yok.
Kaşarımız olmadığı için kaşarsız yeriz biz de. Ne yapalım? Bunları biraz çevirelim şöyle. Ondan sonra tekrar gömelim. Evet, patateslerimiz, soğanlarımız nar gibi oldu vallahi. Of. Çaylarımıza bardağa giriyor. Daha ne olsun.